D-Finitive EVO 3D cilt bakımımızda 2 polar ve 3 polar radyo frekans başlıklarıyla uygulama yapıyoruz. Bu uygulamada ince çizgilerimiz, mimik çizgilerimiz, nazolabialimiz, çene jawline'ımız, göz kapağı düşmelerimiz, gıdıdaki o fazlalık, yağlı görüntü, boyun toparlama, dekolte gençleşmesi gibi tüm böyle bütünsel cildinizle alakalı tüm konuları ele aldığımız özel bir cilt bakımıdır. Genelde 30 yaş sonrasında uygulayabileceğimiz, anti-aging'i çok aktif hissedeceğiniz, tek seansta before after'ın çok rahatlıkla çıktığı tamamen özel bir protokoldür. Radyo frekansla çalışır söylediğim gibi. İlk seansta çizgilerinizin açıldığını, cildinizde çene jawline'ınızın toplandığını, sarkmalarınızın ortadan kalktığını göreceksiniz. Minimalde 5 seans, 10 seansa kadar önerdiğim muhteşem bir uygulama. Before after'ları da paylaşıyor olacağım.